Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz sizlerle. E, veri analizinin örnek sorularını çözüyorduk ve artık son dört soruya girdik. Bunlar L G S soruları oldukları için özellikle çekmek istedim. Yani özel olarak çekmek istedim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayalım sorularımızı çözmeye. iki bin on dokuz L G S'de çıkan, e, şu gördüğünüz soruyu çözelim birlikte. Soruyu okuyacağız. Soruyu okumak çok önemli. E, çünkü yeni nesil sorularda, e, sorunun anlama kısmı yüzde altmış yetmiş, sorunun geri kalan işlem kısmı artık yüzde kırk hatta yirmiye kadar düşüyor. E, çünkü, e, işlemler artık sizlere derslerde anlattığımız kadar, yani ekstra böyle yoğun bir işlem yok. Çok basit düzeyde EBOB EKOK hesaplama, işte üslü sayıların özellikleri, köklü sayıların özellikleri, kaldı ki daire grafiği, sütun grafiği, çizgi grafiği, zaten bunu yıllardan beri görüyorsunuz. Sadece daire grafiğini bu yıl ekledik sizlere. Bunların yapılma işlemleri, yani bildiğimiz, e, yoğun olmayan, e, sınıf düzeyi işlemler yapıyorsunuz ama sorunun anlama kısmı çok önemli bizim için. Şimdi bu soruyu iki defa, yani iki farklı yoldan, yoldan çözeceğim sizler için. Öncelikle soruyu okuduğumuzda yirmi dört saat boyunca yayınlanacak programların sürelerine göre dağılımını aşağıdaki işte grafikte verilmiş ve, e, bir tablo, tablo olarak da karşımıza sunulmuş. Tabloda başlangıç ve bitiş saatleri olacak. Çünkü yayın saati demek başlama ve bitiş saati demektir. Bunu da aynı şekilde açılarla ne yapmışlar? Daire grafiğine entegre etmişler. Şimdi baktığımız zaman şurada bizim için bakın bir da, bu daire grafiğine uygun yirmi dört saatlik yayın akışı. Evet, burada bizim yirmi dört saatimizi, e, daire grafiğine yerleştirdiğimizi söyleniyor. Yani şunu biliyoruz biz. üç yüz altmış derecelik dairenin içerisinde yirmi dört saat yerleştirilmiş. Şimdi buradan bir açı ve saat hesabı yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Her iki tarafı yirmi dörde bölebiliriz. Biraz sayılar aranız iyiyse işlemleri çok daha hızlı yaparsınız. Evet. Buradan ne yapar? on beş derecenin bir saat olduğunu görürüz sevgili arkadaşlar. Yani her on beş derecelik bir yayın veya on beş derecelik bir dilim bir saate karşılık geliyormuş. Buradan artık sorunun tamamını bulabiliriz. Nasıl? Bakın birincinin başlama, birinci yayının başlaması şuraya alırsak değil mi? otuz dakika olduğunu görüyoruz. Yani on beş dakika, derece bir saat ise demek ki otuz derece iki saatmiş. O zaman ne yapacak? Saat ona kadar bu sürecek. Peki. Ama bu aynı zamanda diğerinin başlangıç saati. Yani iki numaranın başlangıç saati. Bu şekilde birisinin başlangıç, diğerinin bitişi aynı şekilde denk gelecek şekilde yerleşmiş. O zaman başlama saati on, bitiş saati bakın bu bir saat sevgili arkadaşlar. Yani on bir. Peki. Bu o zaman bir saat sonra on birde başlayacak. kırk beş derece olduğu için üç saat sürecek. Saat on dörtte bitecek. Ve dördüncü yayın on dörtte başlayacak. bir saat sürecek. on beşte bitecek sevgili arkadaşlar. Beşinci yayınımız, beşinci yayınımız tam dört saat sürecekmiş. on beşte başlayıp on dokuzda, e, bitecek. Peki.
Evet. <clears throat> Şimdi devam edelim. Atasporlarımız on dokuzda bitmişti Çanakkale Destanı. O zaman on dokuzda başlayacak. Çünkü birinin bitiş diğerinin başlangıç saatiydi. on dokuz. Baktık atasporlarımıza altı numaralı olduğu için bir saat dedik ve yirmiyi hesapladık. Yani A şıkkını bulduk. Ancak gördüğünüz üzere tek tek yaptığımız gibi olabiliyor. Yalnız e, şuradan sonra şu bir bölü on beşi bulduktan sonra, yani on beş dereceye bir saatin düştükten sonra biraz farklı bir yorum çizebiliriz arkadaşlar beraber. Bakın şöyle yapabiliriz. Şimdi <clears throat> başlangıcımız birincinin başlangıcı şurasıydı. Peki ben baktığım zaman atasporlarımıza kadar Çanakkale Destanı'nın bitmesi gerekiyor. Yani ben şu çizgiye kadar olan şuradaki saat yönündeki, tabi gideceğiz, şu açının kaç derece olduğunu bulursam eğer ben çok daha rahat işlem yapabilirim. Baktığımız zaman otuz, kırk beş, doksan, yüz elli, yüz altmış beş derecelik bir açı olduğunu burada görüyorum. Peki yüz altmış beş derece bizim için bir şey ifade etmiyor ama on beş dereceye bölersek kaç saat olacağını buradan bulabiliriz. bir kere on beş, on beş, bir, on beşte yine bir kere on beş diyeceğiz. Demek ki benim on bir saat geçmesi lazım. Nereden? sekizin üstünden on bir saat geçersek tabii ki de on dokuza ulaşırız sevgili arkadaşlar. on dokuzda başlayan bir tek e, şık var. O da A şıkkı. Ancak tabii ki de istenildiği zaman yirmiyi de bulabiliriz. Yani herhangi bir sıkıntımız olmaz. on beş dereceye de üzerine eklersek, bir saat üzerine eklersek on bir ile on iki saat arasında, yani on dokuz ile yirmi arasında olduğunu bulabiliriz. Bakın bu şekilde çözebiliriz bu soruyu. Şimdi gelelim on altıncı soruya. on altıncı soru iki bin yirmide sorulmuş bir L G S sorusu. E, görünüşte böyle biraz renkli falan, e, yani zor gelmiş olabilir ama inanın çok basit bir soru. Şimdi birlikte yapınca anlayacaksınız. Hemen, e, okuduk sorumuzu. Evet, Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı verilmiş. Gördüğünüz üzere grafikte var ve bu daire grafiğini sütun grafiğine dönüştürmemiz isteniyor. Yalnız baktığımız zaman herhangi bir veri yok. Herhangi bir veri olmaması ama bizim soruyu çözemeyeceğiz anlamına gelmez. En kötü üç yüz altmış deriz toplamına. Buradan açıları hesaplarız ve yine de bir oranlamayla bulabiliriz. Yalnız önce şu hikayeyi bulalım. Tabii ki de yüz elli derece artık olduğunu ezberlemişsinizdir. Sonuçta çok fazla işlem yaptığınız zaman artık bir müddet sonra otomatikleşiyor zihnimizde. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle grafiğe, sonuçta alttaki grafikle üstteki, e, alt üstteki grafikle alttakiler tutmak zorunda. Yani üst tarafta hikayenin, e, derecesi fazla olup, yani sayısı fazla olup alt tarafta az olamaz. Bu ne demek? Bakın burada en fazla hikaye olduğu belli. O zaman benim yeşil renkli olan alt tarafta en uzun sütuna sahip olmak zorunda. E, B şıkkı ve C şıkkı gitti. Çok güzel. Bakın hiç işlem bile yapmadım. Sadece yüz elli derece yazdım oraya. Başka hiçbir şey yapmadım bakın. Peki Şimdi gelelim A ile C arasında karar vermeye. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burada şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Baktık en büyük, evet hikaye. Ondan sonra en büyük kim? Yani en çok kim? Roman olduğunu ben burada görüyorum daire grafiğinde. Siz de görüyorsunuz. yüz yirmi dereceyle. O zaman alt taraftaki şıklarda arkadaşlar romanın daha fazla olması lazım. Kimden? Şiirden. E A şıkkında bu şekilde ama D şıkkında bakın şiiri daha fazla vermiş. O zaman D şıkkını da eledik. Yani tam bir test sorusu olmuş. Tam bir test çözme sorusu olmuş. Yani derslerde örnek olarak gösterilebilecek bir soru. Bazen işte test tekniğini dediğimiz kavramlar vardır. E, matematikte pek işe yaramaz ama böyle ara ara sorularda dikkat ederseniz e, hiç işlem bile yapmadan soruyu çözebiliyoruz. Test tekniğinin bize sağladığı en büyük avantajlardan bir tanesi mantık kurma yoluyla sorular çözebiliyoruz. Matematikte çok fazla rast gelmeyebilirsiniz ama bu şekilde tam bir ders niteliğinde bir soru olmuş. Ee, Ö S Y, e, L G S hazırlayanlar böyle bir şey tercih etmişler. Ama tabii tam bir sonraki soruda da tam tersi full işleme dayalı, hatta on sekizinci soruda göreceğiz. O da yine aynı full işleme dayalı bir soru olacak. Şimdi o zaman hiç vakit kaybetmeden on yedinci soruya bakalım. on yedinci soruyu şöyle bir okuyalım. Lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiğiyle bu yemekler için kullanılan toplam altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı daire grafiğiyle aşağıda gösterilmiştir. Çok uzun bir cümle kurmuş. İkiye bölerek okuyabilirsiniz bu cümleyi. Şöyle söyleyeyim. Toplam kaç porsiyon hazırlandığı sütun grafiğinde gösteriliyor her bir yemek için. Ve bu toplam e, hani her birine kullanılan toplam tuz miktarlarında daire grafiğiyle vermiş. Peki bizim için neresi önemli? Bakın başlıkta da yazmış altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre kullanımı. Yani toplam benim elimde bütün yemeklerin bütün porsiyonları için altmış gram tuz kullanmışım. O zaman bir bulalım. üç yüz altmış dereceye ben bu altmışı yerleştirmişim. Şimdi burada ne yapacağız? altmışa böldüğümüz zaman bir, altmışa böldüğümüz zaman altı. Yani her altı derecede bir, bir gram tuz kullanılmış demek oluyor. Her altı derece dilim geçtiğiniz zaman bir gram tuz kullanılmış oluyor. O zaman tek tek hesaplayalım. Köfte doksan bölü altıdan on beş gram tuz kullanılacak. Çorba yetmiş iki bölü altıdan on iki gram tuz kullanılacak. Pilav kırk sekiz bölü altıdan sekiz gram tuz kullanılacak. Musakka altmış bölü altıdan on gram tuz kullanılacak. Evet, bayağı yorucu ama olsun. E, makarna otuz altı bölü altıdan altı gram tuz kullanılacak ve son olarak da tabii ki de elli dördü böldüğümüz zaman dokuz gram tuz kullanılacak. Bu şu demek. Tüm köfteler için on beş, işte tüm çorbalar için on iki, yani tüm yemeklerin tüm porsiyonları için toplam tuz miktarı verilmiş. E baktık, tek tek inceliyoruz. Köfte çorba için arkadaşlar on iki gram tuz kullanılmıştı. on porsiyon. O zaman her bir porsiyonda bir tam onda iki gram kullanıldığını gördük. Pilav için baktık sekiz gram. Toplam dört tane porsiyon çıkmış. O zaman her porsiyonda iki gram.
Makarna dört porsiyon çıkmış. Ama makarnaya baktık altı. altı bölü dört yani üç bölü iki bir buçuk gram. Çok güzel. E, musakka pardon. Evet, musakka e, yanlış yaptık sanırım. Musakka onu böleceğiz arkadaşlar. Ben yanlış okumuşum grafikte. Siz de dikkat, dikkat edin tabii ki de. Musakka arkadaşlar gördüğünüz gibi on gram, e, dört porsiyon çıkmış. O zaman onu dörde bölersek iki buçuk gram benim için porsiyon, e, porsiyon başı tuz elde etmiş olacağız. Makarnaya baktık altı gram, altı bölü makarna beş, bir tam onda iki gram elde etmiş olacağım. Taze fasulye dokuz grammış, dokuz bölü altı bir buçuk gram elde etmiş olacağım. Ve son olarak köfte on porsiyon çıkmış, on beş gram tuz kullanılmış, bir buçuk gram ne yapacağız? Elde edeceğiz. Peki artık bundan sonra sorunun cevabını bulabiliriz arkadaşlar. Ne diyor? Zaten soruyu aslında tabii hata yaptık. Baştan aşağı okumamız gerekiyor ama tabii biz önceden soruları okuduğumuz için bu videoları çekerken birazcık kestirme olmuş oluyor. Şurada bize söylüyor ki üç farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir müşteri toplam beş gram tuz tüketmiştir diyor. Yani üç farklı yemek yiyecek, birer porsiyon yiyecek. Onun için biz birer porsiyon hesapladık. Yani sizler tabii soruyu ilk karşılaştığınız zaman tamamını okuyun arkadaşlar. Yani biz önden okuduğumuz için bazı soruları hani çözerken sizlerle ondan böyle aklımızda kalıyor. Şimdi tek tek artık A, B, C, D şıklarını deneyelim. Çorba. Başladık çorbaya. Ne kadardı bir porsiyonunda? bir tam onda iki. Pilava baktık. Pilav iki. Evet, çok güzel. Musakkaya baktık. bir tam onda iki. Buradan ne yapar? bir, iki nokta dört, dört nokta sekiz, şey, iki, dört nokta dört gram olacağını gördük. Olmadı. A şıkkı olmadı. B şıkkına bakalım. Bazen A, bazen D de yapabilirsiniz. Yani tercih meselesi. B'ye bakalım. iki gram pilav. Musakkaya ne kadar vermişiz? iki buçuk gram vermişiz. bir buçuk gram köfteye vermişiz. Tabii ki de dört altı gram yaptı. Bu da geçti. Çorbaya baktık. Çorba bir tam onda iki gram. Musakka evet iki buçuk gram ve makarna bir tam onda iki gram. Yani dört tam onda dokuz gram yapıyor. Bu da olmadı. Tabii D şıkkını işaretleyebiliriz ama ko-, kontrol edelim. Evet, iki gram pilav. Taze fasulyenin porsiyonunda bir buçuk gram varmış. Köftede bir buçuk gram varmış. bir buçuk, bir buçuk, üç. iki daha beş gramı gördüğünüz üzere elde ettik. Evet, çok güzel bir soru olmuş. Yani şöyle anlatayım güzel güzelliğini. Arkadaşlar bir daire grafiği ve sütun grafiği dönüşümü sorusu bu. Bu soruda evet, gördüğünüz gibi işlemler mevcut. Çok ağır işlemler değil. Yani bakın altmışa üç yüz altmış vermiş. Yani sizi herhangi uğraştıracak bir sayı vermemiş. Buradan hemen derece dönüşümünü yaptığınız zaman tek tek bulursunuz. Ha belki burada birazcık ondalık gösterimler var ama ondalık gösterimlerle işlem yapmayı birazcık e, üst seviyelere çıkarmanız gerekiyor. Çünkü günlük hayatımızın her anında, her noktasında mevcutlar arkadaşlar. Yani bakkalda olsun, manavda olsun, pazarda olsun her yerde e, ondalık gösterimlerle işlemler yapıyoruz. Onun için Yani küçük çaplı da olsa ondalık gösterimleri, gösterimleri olabildiği kadar seri kullanmanızı tavsiye ediyorum diyorum ve son sorumuza geçiyoruz. Evet, iki bin yirmi <clears throat> L G S sorusu bu da. Şimdi sorumuzu bu sefer baştan aşağı okuyalım. Az önce tabii ben hani önden dediğim gibi okuduğum için bazı soruları, e, hemen atlayıveriyorum çözüme. Bu sefer sorunun tamamını okuyalım. Evet. Bir okulun Ordu iline düzenleyeceği bir ziyaret yapılmış. Bir anket yapılıyor e, katılan öğrencilere. Bu anketin sonuçlarını ist-, yani nereye gitmek istersiniz diye soru sorulmuş. İşte otuz kişisinin, e, Yason Burnu'nu, e, on beş kişinin, e, Ulugöl'e, kaya mezarlarına on kişinin ve Boztepe'ye beş kişinin istekte bulunduğu görülmüş anket sonuçlarına göre. Ankete katılanların kız ve erkek öğrencilerin dağılımını da gördüğünüz gibi burada daire grafiğinde göstermiş. Yani şu mantığı kuracağız. Demek ki sol taraftaki sayıların tamamı sağ taraftaki daire grafiğine eşit olmak zorunda. Sonuçta toplam değişmez. Bunu biliyoruz. Peki <clears throat> devam edelim soruya. Ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin her bir hani, e, gezilmesi gereken yerlerdeki kız ve erkek dağılımlarını da burada daire grafiğinde göstermiş. Bakın çok güzel. Benden aslında e, bakın Yeş-, Yasonburnu, Ulugöl ve Kaya mezarlarını vermiş. Aslında benden Boztepe'ye katılanın daire grafiğini oluşturmamı istiyor gibi bir şey olmuş burada. Yani o eksik verilmiş. Biraz tahmin yeteneğinizi de geliştirelim bu şekilde. E, soruyu okuduğumuz zaman zaten bunu göreceğiz. Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek öğrencilerin sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi daire grafiğini çizmeyeceğiz biz. Çünkü gerek yok. Bizim için şurada erkek öğrencinin sayısını bulduğumuz anda Boztepe'yi ziyaret etmek isteyenlerin her şey tamamlanmış oluyor. Peki nasıl bulacağız? Şimdi dedik ki şuradaki sütun grafiğindeki toplam sayı ile daire grafiğindeki toplam sayı tutmak zorunda. otuz, kırk beş, elli beş, altmış tane öğrenci neye katılmış arkadaşlar? Bu ankete katılmış. E peki yan tarafta da kız erkek dağılımının bu şekilde olacağını gösteriyor. O zaman bu grafikte de toplam arkadaşlar altmış kişi vardır diyeceğiz. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bakın alt taraftakilerin her birini yukarıdaki sütun grafiğinden çekerek erkek öğrenci sayılarını hesaplayabilirim. Toplamı da ben biliyorum. Buradan hesaplayabilirim. O zaman Boztepe'ye katılanları direkt otomatik olarak buluruz. Peki yapalım o zaman arkadaşlar. Burası yüz, yüz elli ise geri bana kaldı iki yüz on derece. Nasıl yapacağım? üç yüz altmış derecelik bir daire grafiğine arkadaşlar altmış kişi yerleşmiş. Peki. Çok güzel. Ama benim iki yüz on dereceye ihtiyacım var. Peki ne yapacağız? Orantı kuracağız. Tabii ki de şu, bakın gördüğünüz üzere böyle altı olduğunu görüyoruz. Orantıyı illaki yani uzun uzun doğru orantı ters orantı mantığıyla kurmanıza gerek yok. Birazcık böyle, e, hızlı şekilde düşünebilirsiniz. Peki burada ne yapacağız? Bölü altı yapınca otuz beş cevabını elde, elde edeceksiniz. Toplam otuz beş tane erkek öğrenci arkadaşlar ne yapmış? Katılmış. Peki şimdi tek tek hesaplama yapacağız.
Tek tek hesaplama yaparken şuradan yararlanacağız. Yason burnuna otuz öğrenci katılmış. Tabii ki buradaki derece, onu hesaplayalım. iki yüz on altı derece. Bu yüz kırk dört derece. Bu da iki yüz elli iki derece. Evet arkadaşlar, e, tek tek hesabımızı yapacağız. Şimdi <clears throat> sırasıyla hepsini hesaplayacağız arkadaşlar. Hesaplamaya başlayalım. Birinci grafikte tek tek hesaplama yapacağız. üç yüz altmışta bu sefer gördüğünüz üzere otuzu alacağız. Çünkü Yason burnuna giden sadece onu isteyenleri şey yapıyoruz. Bizim için erkeklerin sayısı önemliydi. iki yüz on altıda kaçtır diye soruyoruz. Buna Y diyelim. Yason burnuna Y olsun. Peki <clears throat> sadeleştirirsek buradan buraya gördüğünüz gibi on ikiye bölünüyor. O zaman buradan buraya da on ikiye bölünecek arkadaşlar. on ikiye bölerseniz ne çıkar? on sekiz çıkar. Değil mi? iki yüz on altıya bölersek şöyle tekrardan bölelim. iki yüz on altı bölü on iki, bir kere on iki, on iki, dokuz, doksan altıda sekiz kere olduğunu görürüz. Şimdi burada ne yaptık? Bulduk. Burası on sekiz. Geldik. İkinciyi bulacağız. İkinci kim? Ulugöl'e gidiyorlarmış. Ulugöl üç yüz altmış dereceye yerleştirilmiş Ulugöl'e isteyenlerin sayısı. Ee, kaç kişiymiş toplamda? on beş kişiymiş arkadaşlar. Peki benim istediğim kaç kişi? yüz kırk dört derece. Erkeklerinki o. O, o da ne olsun? U olsun. Gördüğümüz gibi yirmi dörde bölersek üç yüz altmışı on beşe elde ederiz. yirmi dörde bölersek de evet U eşittir altı bulduk. Demek ki buradaki altı öğrenciymiş. Ve son olarak da kimi hesaplayacağız? Kaya mezarlarını hesaplayacağız. Kaya mezarlarına toplam gidenlerin sayısı arkadaşlar üç yüz altmış derecede on kişi gitmiş toplam. Benim istediğim iki yüz elli iki derece arkadaşlar. iki yüz elli iki derecede kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Kaya mezarlarda K olsun. K'yi bulalım. Evet, otuz altıya bölündüğünü gördük. O zaman buradan da otuz altıya böleceğiz. Yani yedi sayısını elde edeceğiz. Çok güzel. Hepsini bulduğumuza göre artık sonucu hesaplayabiliriz. on sekiz kişi, altı kişi ve yedi kişiden otuz bir kişinin tercihi Yasonburnu, Ulugöl ve Kaya mezarlarıymış erkeklerin arasında. Bizim toplam erkek öğrenci sayımız arkadaşlar şurada hesaplamıştık. otuz beş. Burası otuz beş kişi olduğunu biliyoruz biz. otuz beş kişi. otuz bir kişisi oralara gittiyse demek ki dört tane benim geri kalan, e, kime? Nereye gidiyorlardı? dört kişi Boztepe'ye gitmek isteyen öğrenci, erkek öğrenci sayımız ortaya çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, yani bir kere bir, e, çözümün daha sonuna geldik. Grafikleri de çözdük. E, devam edeceğiz. Sene sonuna kadar bütün konuların çıkmış sorularını bu şekilde çözeceğim. Elimden geldiği kadar kendi fikirlerimi ortaya koyacağım. Umarım sizlere görüş açısı, bakış açısı kazandırabiliriz. Kendinize dikkat edin. <clears throat> İyi çalışmalar diliyorum herkese.
Ee, bir sonraki videoda, bir sonraki konu çözümlerinde birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın, e, sağlıcakla kalın arkadaşlar.